yirmi ilçemizde e, sokak hayvanlarına yönelik çalışmalarımız e, Büyükşehir Belediye'miz olarak devam etmektedir. Sahipsiz sokak hayvanlarının her türlü kısırlaştırma, rehabilitasyon işlemleri tarafımızdan iki bakımımızda yapılmaktadır. Beslenme odak noktalarını e, kısa ömürlü olması, çabuk bozulması, bu tarz şikayetlerle çok fazla karşılaştık. Bunun sonucunda yeni bir çalışma başlattık. Daha çok yerinde kalan, sabit olan ve sokak hayvanlarımızın daha kolay ulaşabileceği, aynı zamanda e, yağmurda, karda ıslanmayacağı daha e, güzel üniteler yapma konusunda çalışma başlattık. Yine yirmi ilçemizde belirli noktalara bu beslenme odaklarını yerleştiriyoruz.
Daha önce burada sokak hayvanlarıyla alakalı mama kapları bulunuyordu. Plastik kaplar, e, içinde su olan, rüzgardan dolayı ıslanıp uçabilen plastik kaplar vardı. Şimdi Büyükşehir Belediye'nin hazırladığı beton e, mama kaplarından dolayı hem uçmuyor hem rüzgar ve yağmurdan dolayı mamalar ıslanmıyor. Sokak hayvanları için çok iyi düşünülmüş bir faaliyet. Bu faaliyetinden dolayı Büyükşehir Belediyesi'ne ve Büyükşehir Belediye Başkanı Yücel Yılmaz'a teşekkür ediyoruz.
Kapları çok iyi buldum. Ee, daha çok daha güzel, çok mantıklı, daha güzel bir şekilde, hijyenik bir şekilde e, sokak hayvanlarımız beslensinler. Evet, temenni ediyoruz. Çok daha güzel şeyler olur sokak hayvanlarına.